Gözlüğü bir heves aldınız, eve geldiniz, bir veya bilemediniz iki kez takıldı o gözlük, sonra bir yerlerde unutuldu. Bu size tanıdık geliyor muhtemelen. Gözlük sadece net görmeyi sağlayan bir araç değil. Çocuğun gelişimi, özgüveni ve geleceği için önemli bir araç aynı zamanda. Ama çocuğa gözlüğü sevdirmeye gelince işler biraz karışıyor. Bu durumda ne yapabiliriz? Hem mesleki tecrübelerinden hem de ailelerin uygulayıp gerçekten sonuç aldığı yöntemlerden bahsedeceğim bugün. Gözlük takmak neden zor geliyor? Ben bu duruma üç sebep buldum. Birincisi rahatsızlık. Çerçeve yüzüne oturmuyorsa, burun kısmı acıtıyorsa ya da kulak arkasını sıkıyorsa çocuk değil siz bile takmak istemezsiniz ama çocuk bunu çoğu zaman rahatsız ediyor diye söylemez. Gözlük istemiyorum der. Eğer sorun konforsa optik mağazalarını ziyaret edin. Konfor olayı aslında daha ilk çerçeve seçiminde göz önünde bulundurulmalı. Çocuk çerçevelerinin esnek olması, silikon burun yastıklarının kullanılması ve kulak arkasına temas eden bölümün yumuşak malzemeyle kaplanmış olması büyük fark yaratıyor. Çocukların gelişim çağında olduğunu da unutmamak gerekiyor. Çocukların yüzü sürekli olarak büyür. Belirli periyotlarda optik mağazaları ziyaret ederek gözlüklere ayar ve bakım yaptırabilirsiniz. İkincisi estetik kaygılar. Okul çağındaki çocuklar arkadaşlarım bana güler mi, kötü mü görüneceğim tarzında endişeler yaşar ve bu çok yaygındır bu dönemlerde. Çocuklarda şu var, ben de diğerleri gibiyim hissi. Bu hisse çok önem verirler. Gözlük bir farklılıktır onlar için. Bu noktada anne ve babanın, hatta öğretmenlerin tutumu çok kritik. Gözlüğü bir eksiklik olarak değil, avantaj olarak anlatmak gerekiyor. Sınıf veya rehber öğretmeni gözlük takmayı normalleştiren konuşmalar kesinlikle yapmalı. Dört göz gibi lakaplar hala var. Bu yüzden empati eğitimi şart. Misal ünlü oyuncuları, sevdiği YouTuber'ları, sanatçıları örnek gösterin. Çocuklar sevdiği kişileri örnek alır. Şimdi anne ve babalar, en çok gördüğüm hata çerçeveyi kendi zevkinize göre seçip çocuğa dayatmak. Nasıl olsa ilk gözlük altı ay sonra değişir mantığıyla amiyane tabirle en ucuz ve kaplamasız camı almak. Bu gözlüğü siz değil çocuğunuz takacak. Arkadaşlarıyla oynarken ve okulda. Yani kısacası gün boyu yüzünde olacak. Çocuk yansıma yapmayan, net göstermeyen bir camın arkasından bakmak istemeyebilir. Ne yalan söyleyeyim, siz de istemezsiniz. Siz de bak iyi ki pahalı almadık, takmıyor zaten diyorsunuz sonrasında. Sen bu çocuğa en başta severek takabileceği bir gözlük vermedin ki. İlk izlenim kötü olursa gözlükle bağ kurmak zorlaşır. Çocuğa seçenek sunun. Söz hakkı olsun. Kırılmaya karşı dirençli ve esnek bir çerçeve ile özellikle bir cam mutlaka tercih etmelisiniz. Teknoloji çok hızlı ilerliyor. Özellikle miyopi konusunda sevindirici haberler var. Miyopi sadece düzeltilmiyor, artık yavaşlatılabiliyor. Eğer çocuğunuzda miyopi tespit edilirse göz hekiminize miyopi kontrol camlarını mutlaka danışmanızı öneririm. Üçüncü olarak alışkanlık eksikliği diyebiliriz. Daha önce gözlük takmamış, bulanık görmeye alışmış bir çocuk bir anda net bir görüntüye uyup sağlamakta zorlanabilir. İlk gün tam gün takacaksın demek acımasızca olur. Birinci gün iki saat, ikinci gün üç dört saat gibi birkaç gün içinde tam gün takma alışkanlığı kazandırabilirsiniz. Gözlük kalıcı bir mahkumiyet değil. on iki on üç yaşından sonra kontak lens, on sekiz yaşından sonra refraktif cerrahi gibi seçenekleri göz hekiminizi değerlendirebilirsiniz. Gözlük takmayı bir son değil, doğru görüşe açılan bir kapı olarak değerlendirirseniz bu duygu çocuğunuza da Geçer. Gözlük yalnızca net görmeyi sağlamaz. Aynı zamanda çocuğunuzun göz sağlığını korumak için de çok önemlidir. Erken yaşta düzenli takma alışkanlığı kazandırmak ileride daha büyük sorunların önüne geçer. Yıllarca yüzlerce çocuğun gözlükle barışmasına şahit oldum. Doğru gözlük, doğru iletişim ve sabır. Hepsi bir araya geldiğinde çocuk gözlüğünü severek takar. Sizin de kullandığınız etkili yöntemler varsa yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.